Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün semizotu salatası yapacağız. Bahçenin her yerinde kendiliğinden oluşan yabani semizotları var. Bahçemden taze taze toplayıp güzel bir semizotu salatası yapalım. Şöyle toplarken de göstermek istedim. Çünkü gerçekten çok güzel görünüyorlardı. Bunları sizin de görmenizi istedim. Çok güzel semizotları var. Bunlar kendiliğinden oluşan semizotları. Hani tohumdan dikmedim. Domateslerin, biberlerin, bütün sebzelerin aralarında sulanan her yerde bunlardan çok fazla var. Özellikle de suyu çok seviyor. Ne kadar çok sularsanız o kadar taze ve canlı oluyor. Kökünden koparmadan topluyorum zaten. Üzerinden yapraklarını, küçük dallarını topluyorum. Bu şekilde topladığım zaman 2 gün 3 gün sonra tekrar aynı şekilde daha canlı, daha taze yapraklar veriyor. Salatalarda kullanıyorum, yoğurtlusunu yapıyorum, cacık gibi yapıp kullanıyorum. Özellikle de kahvaltılarda, her zaman her kahvaltıda şöyle bir demet toplayıp tüketiyorum. Çünkü gerçekten çok faydalı bir bitki. Bunlar da benim fasulyelerim. Birkaç günü onlar da olacak inşallah. Biliyorsunuz semizotu çok mucizevi bir bitki. Birçok rahatsızlığa, birçok hastalığa iyi geldiği biliniyor. Onun için gerçekten hani soframızdan eksik etmememiz gereken bir bitki aslında. Semizotu ile alakalı küçük bir araştırma yaparsanız ne kadar faydalı, ne kadar yararlı bir bitki olduğunu göreceksiniz. Ve sofranızdan inanın eksik etmeyeceğiniz bir yeşillik olacak. Her çeşit salatanın içerisinde kullanabilirsiniz. Yemeği yapılabilir. Semizotu yemeğini en güzel annem yapıyor. Gerçekten çok lezzetli yapıyor. Ama kendim şahsen hiç pişirmedim. Yemeğini yapmadım. Ama daha çok salatalarda taze taze tüketmeyi seviyorum. Topladığım semizotu salatamız için yeterli. Hazır buraya kadar gelmişken bahçedeki diğer güzellikleri de göstermek istiyorum. Bu da arada açan bir tane mor sarmaşık çiçeği. Çok da güzel olmuş. Tek başına böyle domateslerin arasında. Bu da minnak biberlerim. Biberler de daha yeni oluyor. Küçük küçük. Bu sene biberlerim çok verimsiz. Her sene çok daha güzel oluyordu ama bu sene biraz fazla büyümediler. Evet, bunlar da çeri domateslerim. Bunlar maşallahı var. Gerçekten çok iyi durumdalar. Çok da verimli, güzel bir tohum. Kendim yetiştirdim. Tohumdan yetiştirdim bunu. Tohumundan, fidesinden her şeyini kendim yetiştirdim. Çok da güzel oldular. Artık bundan sonra her yıl aynı tohumdan yetiştireceğim.
Bu da salatalığım. Toprakta yetiştiremediğim salatalığı saksıda yetiştirdim. Bahçemde yetiştiremediğim tek şey salatalık ve kabak arkadaşlar. Onu da saksıda denedim bu sene. Çok da başarılı oldu. Artık bundan sonra salatalıklar saksıda. Defalarca bahçede salatalık yetiştirmeyi denedim ama bir türlü yetiştiremedim. Olmadı. Bu sene de saksıda yetiştireyim denemek istedim. Ama gerçekten güzel oldular. Böyle büyük saksıların içerisine diktim. Yüksekte bir yere koydum. Sonunda sevdikleri bir yer buldum. Semizotlarını da şöyle birazcık toprağından arındıralım. Daha sonra içeride tekrar yıkayacağım. Semizotlarımı güzelce yıkadım, süzdürdüm. Yarım demet kadar da dereotu kullanacağım. Onu da yıkayıp hazırladım. Semizotlarımızı güzelce iri iri doğrayalım. Çok küçük olmayacak şekilde. Tamamını doğrayıp hazırlayalım. Yarım demet kadar da dereotum vardı. Onu da küçük küçük doğradım. 2 diş sarımsağımızı da ezelim. Tuzumuzu da ekleyelim. Daha sonra da yoğurdumuzla beraber karıştıracağız. Eğer diyet yapıyorsanız arkadaşlar bu salatayı sofranızda mutlaka bulundurun. Keyifle yiyeceğiniz bir salata. Yoğurtla cacık gibi her zaman sofrada olması gereken bir salata aslında. Diyette olsanız da olmasanız da en azından faydalı bir salata olmuş olacak. Dediğim gibi her daim sofrada bulunması gereken bir salata aslında. Tam bir vitamin deposu. Semizotunu da yoğurtla buluşturduktan sonra salatamız hazır arkadaşlar. Bu kadar basit, bu kadar pratik ve bir o kadar da lezzetli semizotu salatası yaptık bugün. Bu arada iki tane küçük salatalığımız vardı. Onlar da kenarda kalmış. Unutmadan onları da ekleyelim. Onları da ekleyip güzelce karıştıracağım. Salatalık da bu salataya çok yakışıyor. Güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alalım. Eğer isterseniz içerisine zeytinyağı ya da 2 kaşık mayonez ekleyebilirsiniz. Ceviz koyabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel olur. Ama ben daha hafif olmasını istediğim için yağ ve mayonez koymadım. Bugün de en pratiğinden semizotu salatası yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.